Bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Konya'da yaptığı konuşmasında terörden kurtulmuş bir Türkiye aynı zamanda prangalarından ve yüklerinden kurtulmuş bir Türkiye'dir dedi. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de terörsüz Türkiye sürecine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bu gelişmeleri birazdan ekranlarınıza getireceğiz ama önce Eskişehir'in gündemine bir bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Milletvekili Profesör Doktor Ayşen Gürcan, Halk Günü'nde vatandaşlarla bir araya geldi ve çeşitli kurum ve kuruluş temsilcileriyle görüştü.
Profesör Doktor Gürcan, AK Parti İl Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıda vatandaşlardan gelen talep ve önerileri dinledi. Vatandaşların derdine çözüm üretebilmek için çalışan Gürcan, kapısının da gönlünün de her daim vatandaşlara açık olduğunu dile getirdi. Profesör Doktor Gürcan ayrıca Eskişehir Elektrikçiler Odası Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyesi Ahmet Namık Akdoğan, Elektrik Elektronik Federasyonu Genel Başkanı Yusuf Aslan Türk ve Başkan Vekili Cumhur Şencanbaz'la il başkanlığında bir araya geldi. Profesör Doktor Gürcan, toplantıda elektrik tesisatçılarının yetki ve sorumluluk alanlarında yapılabilecek iyileştirmeler üzerine istişarede bulunduklarını ve sektörün gelişimine katkı sunacak adımları değerlendirdiklerini aktardı. İki Eylül Spor Kulübü Başkanı Aykan Bayrak ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Milletvekili Gürcan'a Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yeni görevi nedeniyle hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Başkan Bayrak, Milletvekili Gürcan'a İki Eylül Spor Kulübü'nün formasını hediye etti. Gürcan, nazik ziyaretleri için teşekkür ediyor, sporun birleştirici gücüyle şehrimize değer katan kulübümüze çalışmalarında başarılar diliyorum dedi. Yeşilay Eskişehir Şube Başkanı Avukat Ayşe Fert Dökmeci ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Ertaş'la bir araya gelen Milletvekili Gürcan, Milli Eğitim Bakanlığımız ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla ortak olarak yürütmeyi planladıkları proje hakkında istişarelerde bulunarak şehrimizde yapılabilecek çalışmaları değerlendirdik. Gençlerimizin ve toplumumuzun sağlıklı bir geleceğe adım atması için emek veren Yeşilay'ımıza çalışmalarında başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Milletvekili Gürcan, AK Parti Tepebaşı İlçe Kadın Kolları Başkanı Sema Karaca ve Yönetim Kurulu üyeleriyle de bir araya geldi. Gürcan, ziyaretleri için Karaca ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ederek teşkilatımızda birlik ve dayanışma ruhunu güçlendiren çalışmalarında başarılar diliyorum dedi.